Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TURKİSH Backrooms oynayacağız. Bunu oynamıştık zaten ve aşırı derece.
Arkadaşlar Abdülhamit Han'la Polat Alemdar geliyor. Arkadaşlar.
Aç aç Meraç.
Açtı feneri.
Aa orada orada. Ay help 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 help.
Orada orada.
Help abi help. Bu arada önce videoda sorsa da bu videoyu sorusu şu. En sevdiğiniz dizi hangisi? Yorumlara yazın.
Yorumlar kapalı oğlum, nereye yazdın?
<laughs>
Oğlum ne bileyim <laughs> yazamıyorum.
Arkadaşlar bu arada Recep İvedik yerine başka bir adam var. Atletli bir adam var. Oğlum.
Tofaş falan var abi.
Fırat Sobutay var lan.
Arkadaşlar to Tofaş da var. Bir de şey.
Fırat Sobutay da var.
Abi.
Evet. Abi Polat Alemdar, Tofaş falan filan.
Şöyle sesler, sesler gelince böyle yanlarda. Ha şimdi de sesler.
Evet ama ama normal Backrooms'ta böyle çok korkunç sesler geliyordu.
Ha böyle böyle korkunç adam böyle.
Bir de aniden ölüyorsun. Aa, orada orada.
Aa Fırat Sobutay.
Aa,
<laughs> Fırat bas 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 yanına.
Bana Sabutay, bırak lan beni bana.
bas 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 bas. Fırat Sobutay abi. Abi geliyor geliyor.
Ha gitti.
Ha.
Aa! Lan lan lan. Kaç kaç.
Kaç.
Aa geliyor.
Aa! Burada koş.
Hala geliyor.
Koş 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 koş.
Aa. Abi kaç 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 kaç. Bırak. Aa Tofaş geliyor.
Aa Tofaş geliyor.
Lan Tofaş.
Tofaş.
Necati!
Aa Necati.
Abi sıkıştık gibi.
Burada çık, burada çık, burada çık.
Abdülhamit de geliyor, ne oluyor?
Abdülhamit.
Aa Fırat geldi.
Aa, burada öldürdü ya.
Dur ben de çık. Ben de ben. Sonra Abdülhamit Han abinin sesi geliyor.
Yok abi o değil.
Arkadaşlar e, sıra bende. Ondan sonra da Evren'de.
Oğlum o değil, o değil, o şey Polat Alemdar.
Haydi başladık. E, hadi bismillah. Önümüze direkt sempatiko çıkıyormuş.
Oğlum Sepatuko.
Aa ses çıktı. Merhabalar. Ananı sikeyim.
Aa Polat Alemdar geliyor.
Tövbe tövbe.
Tövbe bismillah hocam.
Anla kaçtı. Burayı geç. Ah! Nerede? Abi nerede nerede? Dibine gideceğim.
Aa Fırat Sobutay da geliyor hadi.
Ah! Aa Fırat abi de geliyor.
Abi de Necati de çıksın.
Denari.
Aa Abdülhamit de geliyor.
Aa!
Oğlum biz de yakınlarda şu an.
Aa! Abdülhamit Abdülhamit.
Aa, Polat Alemdar.
Polat abi. Polat abi çık. Çık ağzı.
Aa, beleş var.
Boş.
Sıkıştı, sıkıştı. Aa,
Polat abi.
Polat abi.
Aa Fırat Sobutay vardı.
abi.
Abi.
Sıkıştı, sıkıştı.
Aa Abdülhamit öldürdü ya.
Abdülhamit. Sakalı, sakalı.
<laughs> Ben de sıra.
Arda Abdülhamit öldürdü.
Videoyu kapat, videoyu kapat.
<laughs> Oğlum.
Abi harbi videoyu kapat oğlum.
Oğlum ne alaka?
Küfür etmiyorum.
Oğlum bir şey olmaz.
Hayır lan.
Bak kapat kapat. Kapat kapat. Şaka şaka.
<laughs> Oğlum sen...
Şey Tofaş'ta şey geliyormuş Ferrari.
E, ya Tofaş gelsin de başka bir şey istemiyorum. Abi Tofaş gelsin başka bir şey istemiyorum.
Tamam izle o zaman abine.
Ha bakalım abimiz ne yapacak? Abimiz. Ha abi ha. Al sana Tofaş.
Ha?
Al sana Tofaş. Döndün iki saattir.
Abi şöyle bir didiş didiş arayacağız.
Oğlum herkes de Backrooms'u iyi bilir ha. Kane Pixels kanalından bir tane videosunu izlemiştim. Vallahi ben dehşete uğradım resmen.
Vay anasını.
Ses geldi.
Oğlum. Aa.
Abi
Sempatiko mu yoksa Mertliye mi?
bu kimdi lan?
Kapıya bak.
Ha kuş geldi.
Kuş mu? Ne kuşu oğlum?
Ses geldi.
Aa! Sizin kuş mu?
Abi vallahi.
E hani e kanka kimse yok ki.
Arkadaşlar vallahi bak korkuyorum.
Ya oğlum burası korkunç değil ki. Komik oğlum.
Kom komik ve korkuyorum.
Abdülhamit Han basıyor bir yandan. Bir yandan Tofaş basıyor. Neresi korkunç lan?
Harbi oğlum.
Abi.
Şu an e, evet yanımıza Zeliş de geldi. Video çekiyoruz ya.
Zeş videodayız.
Gel lan Abdülhamit.
El salla el. El salla.
Kamerası.
Aynen kardeşim, kamera açık.
Aynen açık.
<laughs> Video çekiyoruz.
Ne oldu? Gel lan Tofaş.
Beren merhaba de herkese.
Oğlum şey oyunda şey var.
Herkese merhaba de.
Kucağına.
Oyunda Abdülhamit Han var.
Aa Beren ne yapıyorsun?
Oyunda Polat Alemdar var Zeliş. Abdülhamit Han var, Tofaş var. Fırat abi var.
E ben niye buradayım?
Necati abi var. Hepsi var.
Oğlum kamera açık. Arkadaşlar yüz arkadaş olmama çok az kaldı. Lütfen desteğiniz için isteğinizi atın, bekliyorum.
Bu ne oyunu? Arkadaşın olması daha
TURKİSH
Backrooms.
güzel.
Backrooms oyunu.
Şey korku oyunu yani.
Aynen arası.
Hem de Türkiye olan şeyler var hem bir de şey.
Ama ama hiç korkunç değil. Abdülhamit Han var, Polat Alemdar. Abi Tofaş'ın
Aa.
Aha.
şarkısı mük ya. Tofaş'ın şarkı mük.
Oğlum bir müzik falan gelmiyor.
Şu an dört dakika.
Daha çok uzaklaşmışız canavarlardan yani Polat Alemdar, Fil Necati falan.
Kanka dokuzuncu dakikada bitiririz. Kanka.
dokuzuncu dakikaya kadar çıkıyor mu ki?
Ha onuncu dakikada şey oluyor sana.
onuncu dakikada bitiyor bitiyor.
Kanka dokuz, dokuzuncu dakikada.
Oğlum ücretsiz sürümünü aldığım için on dakika sonra
Aha Abdülhamit Han geliyor.
Hayır. Polat Alemdar geliyor lan.
Abi nerede? Abi doğru lan Polat Alemdar.
Aha.
Aa Fırat abi de geliyor.
Ferhat abi.
Hani neredeler?
Ay gel kaç kaç kaç.
Abi sıkıştık sıkıştık abi. Kaç abi kaç.
Aa!
Ay iç,
İçinden geçtim onların.
İçinden geçti.
Aa, abi can. Can git.
Abdülhamit Han da geliyor. Ne oluyor abi ya?
Aa. Aa Tofaş geliyor.
Aa Tofaş geliyor.
Tofaş mı?
Ha Tofaş. Ha geliyor Tofaş.
Aa, oraya.
Tofaş.
O bu nasıl şarkı lan?
Ver tesisatı.
Tofaş'ın şarkısı.
<laughs> Ver teyze.
Tofaş.
<laughs>
Ana.
Önüne çık. Önüne çıkacak önüne.
Abdülhamit Han da geliyor.
Al.
Abdülhamit vardı. Abdülhamit girdi.
Abi elli kişi geliyor.
Necati abi geliyor.
Yine gözümüz yüksek.
Güzel geliyor.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Aa gitti. Of şarkı da gitti.
Oğlum Fırat abinin şarkı.
Hadi Tofaş'ın oraya gidiyoruz abi.
Eymen iyisin şu an.
Abi Tofaş abi Tofaş'ın şarkı var ya öf.
Sof, top aşk.
Bas abi. Heh.
Tofaş.
Fırat abi.
Aa Abdülhamit Han da geliyor. Nerede Fırat?
Fırat burada ha bu arada. Tam dibinde şu an.
Bakayım. Nerede nerede?
Oğlum bak kimse.
Aa!
Aa!
Polat!
Polat, Polat'tı Polat.
Abi Necati oldu.
Aa Tofaş! Abdurrahman ne oluyor?
Abdülhamit
Ne yapıyorsunuz?
Necati de var.
Yanına gidelim yavaş yavaş.
Hayır lan.
Hayırdır lan siz?
Haydi.
Gel lan.
Kanka tipe bak.
Abi
Abdülhamit'in tipe bak.
Dur tam yanına gelsene, tam yanına gel.
bak Polat var, Necati var.
Kanka video bitiyor bu arada, dört dakika var. Abi Tofaş. Abi şunu bir şarkı dinleyeyim lan Tofaş.
Tofaş'ın yanına gitmemiz lazım şimdi.
Ay Fırat abi gel.
Oğlum Tofaş.
Ay Fırat mıydı neydi lan ismi?
Fırat Sofuta işte ya.
Fırat. Fırat Surupa. <laughs>
Surupa. Supra.
Ya Fırat.
Fırat.
Onun müziği ama çok güzelmiş ha.
Recep İvedik'in mü- müziğini koymuş o. Koymuş o. Ha nerede? Ha dibimizde şu an. Ah!
Aa tamam.
Oo!
Fırat abi.
Fırat abi.
Ha, Tüh ya, çarpılmış Fırat.
Tipe bak ya. Ya.
Çarpılmış Fırat lan. Çekmedi.
Ben de oynadıktan sonra videoyu bitirelim.
Kanka ben de oynayacağım lan.
Ben oynayayım mı?
Oğlum ben oynayacağım lan, hayır. Ben oynayacağım oğlum, hayırdır sen. Öldüğün anda ben oynuyorum bu arada.
O ne?
Öldüğün an ben oynuyorum.
Oğlum çok fazla dakikamız yok o yüzden.
Fırat abi öldürdüm.
Fırat abicim. Fırat abi.
Kanka her şey dibimizde şu an. Oha Necati bile geliyor. Of Tofaş.
Aa sesim vallahi gitti.
Kanka, aa burada Tofaş. Kanka Tofaş geliyor.
Tofaş!
Kanka Tofaş geliyor. Acil gel, acil gel. Tofaş önümüzde. Aa gel.
Tofaş.
Gelme Tofaş.
Hadi.
Tofaş! Tofaş gel. Aa Tofaş! <laughs>
Of şarkıya bak.
Gel.
Geliyor mu? Gelmiyor mu? Gelme gelme. Gelme Tofaş. Tofaş.
Ay gel gel bakalım. Gel gel.
Gelme Tofaş gelme bak Allah rızası.
Sinirlendi.
Tofaşçım bak. Tofaşçı. Minik Tofaşçı. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Tamam ben de.
Neyse abi dur.
Ben de ben.
Dakikamız kapan kalmadı. Videoyu bitirelim.
Ya ver ver ver.
Oğlum bir şey olmaz.
Ver lan kel aynak.
Arkadaş. <laughs> Oğlum.
Kel aynak.
Oğlum dur. Oğlum videoyu kapatayım sonra oynasın.
Hayır.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay. Ve bağlantıyı kop kopyalamayı unutmayın baya.
Gerçekten ben çok uzun yaşta kapat.